Merhaba arkadaşlar. Birinci dönem ikinci yazılı sorular ile karşınızdayız. Birinci sorumuz: uzayı araştırmada gönderilen uzaktan kumandayla çalışan insansız uzay aracına ne denir? Tabii ki uzay sondası diyoruz arkadaşlar. Cevabımız A. 2. Aşağıdakilerden hangisi uzay kirliliğine neden olmaz? Tabii ki arkadaşlar uzay kirliliğine tamamen insan yapımı nesneler sebep olur. Biz de bu seçeneklerde insan yapısı olmayan nesnelere bakacağız. A. Meteorlar demiş. Evet. Neden olmaz arkadaşlar? Çünkü uzayda doğal olarak bulunurlar. Görevi biten uydular, bunlar insan yapımı. Uzay aracı parçaları yine insan yapımı. Yakıt tankları yine insan yapımı arkadaşlar. Meteorlar doğal olarak uzayda bulunduğu için kirliliğe sebep olmaz. Cevabımız A. 3. Uzay araştırmalarında kullanılan aşağıdaki araçlardan hangisi uzaya fırlatıldıktan sonra tekrar dünyaya gelerek kullanılabilir? Uzay sondaları tekrar dünyaya dönmüyor arkadaşlar. Yapay uydular yine dünyaya dönmek üzere tasarlanmıyor. Uzay teleskopları yine aynı şekilde uzaya gidiyor ama dünyaya dönmesi amaçlanmıyor. Ancak uzay mekiği defalarca uzaya gidip gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı. 4. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yıldızlar hakkında yanlıştır? A. Isı ve ışık kaynağıdır. Bu doğru arkadaşlar. B. Dünyaya en yakın yıldız güneştir. Bu da doğru. C. Yıldızlar doğar, büyür ve ölür. Evet, yıldızlar da canlılar gibi doğar, büyür ve ölür. D. Çoban yıldızı dünyadan görülebilen bir yıldızdır. Yıldız değil arkadaşlar. Çoban yıldızı aslında bir gezegendir. O yüzden cevabımız D şıkkı. 5. Aşağıdakilerden hangisi gök cismi değildir? A. Galaksi çok büyük gök cisimleridir. Doğru. B. Yıldız yine gök cismidir. Doğru. Asteroid gök cismidir. Doğru. Uzay arkadaşlar. Uzay gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz boşluk. O yüzden cevabımız D. 6. Güneş hakkında verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Güneş ışığı kırmızı renktedir. Yanlış. Güneş ışığı beyaz renktedir. B. Güneş küçük bir yıldızdır. Hayır, orta büyüklükte bir yıldızdır. Yanlış. C. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Evet, bunu da üzerinde bulunan güneş lekelerinden anlıyoruz. Cevabımız C. 7. Hücrenin temel kısımlarının içten dışa doğru sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şuraya şeklini çizecek olursak en içte arkadaşlar çekirdek var. Sonra şuradaki boşluğumuz sıvıyla dolu sitoplazmamız var. En dışta da hücre zarımız var. Çekirdek, sitoplazma, hücre zarı, cevabımız C. 8. Hücre içerisinde oluşan artık ve atık maddeleri depo eden organel hangisidir? Tabii ki koful arkadaşlar. Cevabımız A. 9. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi mitoz bölünmeye ait değildir? A. Kromozom sayısı değişmez. Bu mitoz bölünmenin en önemli özelliklerinden. B. Oluşan hücreler ana hücre ile benzer özellikler gösterir. Evet, bu da doğru arkadaşlar.
C. Mitoz bölünme geçiren hücre bir daha bölünemez demiş. Hayır, istediği kadar bölünebilir arkadaşlar. Yanlış, cevabımız C. 10. İnsan vücut hücrelerinin kromozom sayısı 46'dır. Vücut hücrelerinden biri iki defa mitoz bölünme geçirdiğinde her bir hücrenin kromozom sayısı kaç olur? Kromozom sayısı mitoz bölünme ile değişmiyor arkadaşlar. Sabit kalır. Yani yine 46 olur. Cevabımız D. 11. 2n eşittir 500 kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünme sonucu aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? Bu şekilde mayoz geçirirse arkadaşlar kromozom sayımız yarıya inecek. Yani 250 olacak ve 4 tane yeni hücre oluşacak. N eşittir 250 kromozomlu 4 hücre oluşacak. Cevabımız A. 12. Aşağıda verilen olaylardan hangisinde mitoz ve mayoz hücre bölünmesinde ortaktır? A. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ortak değil arkadaşlar. Çünkü mayozda yarıya iniyor, mitozda değişmiyor. B. Oluşan hücre sayısı yine ortak değildir. Çünkü mitozda 2, mayozda 4 hücre oluşur. C. DNA'nın kendini eşlemesi, işte bu ortaktır arkadaşlar. Çünkü hücre bölünmeye hazırlık aşamasında DNA kendini eşliyor. Cevabımız C. 13. Mayoz bölünme hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yavru hücrelerin kromozom sayıları aynıdır. Evet, hepsinde N'dir arkadaşlar. B. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı yarıya iner. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Mayoz bölünme bütün hücrelerde görür demiş. Hayır, sadece üreme ana hücrelerinde görür arkadaşlar. Buradaki ana kelimesine dikkat ediyoruz. O yüzden yanlış. Cevabımız C. 14. Kütle ve ağırlık hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Evet, burada kütlenin tanımı verilmiş zaten. B. Kütle uzayda değişmez. Zaten bir önceki şıkta değişmeyen demiştik. Değişmez arkadaşlar. Bu da doğru. C. Ağırlık gezegenin büyüklüğüne göre değişir. Evet, çünkü büyük gezegenlerde kütle çekimi daha fazladır. Bu da ağırlığı değiştirir. Doğru. D. Cisimlerin kütlesi arttıkça ağırlığı azalır. Yanlış arkadaşlar. Kütle arttıkça ağırlık da artar. Cevabımız D. 15. Aşağıdakilerden hangisi kütle birimi değildir? Kilogram kütle birimi, gram kütle birimi, ton yine kütle birimi, Newton arkadaşlar kuvvet ve ağırlık birimidir. Cevabımız C. 16. Aşağıdaki olaylardan hangisinde fiziksel anlamda iş yapılmamıştır? İş yapılması için arkadaşlar kuvvet ve hareket aynı doğrultuda olacak. A. Merdivenden çıkan insan, burada iş var arkadaşlar. Halter kaldıran sporcu, yine iş var. Çatıdan düşen kiremit, yer çekimi iş yapıyor.
Elinde çanta durakta bekleyen öğrenci iş yapmıyor arkadaşlar. Cevabımız D. 17. Kütleleri aynı tır, otobüs ve kamyonun süratleri sırasıyla 50, 65 ve 80 km bölü saattir. Bu araçlardan hangisinin kinetik enerjisi en fazladır? Kütleleri aynı olduğuna göre hızlarına bakıyoruz. Hızı en fazla olanın kinetik enerjisi de en fazladır. Burada sırasıyla tır, otobüs ve kamyon dediğine göre 80 kilometre olan kamyon oluyor arkadaşlar. Cevabımız C. 18. Aşağıdaki cisimlerin hangisinde kinetik enerji yoktur? Kinetik enerjinin olmaması için hareket de olmayacak arkadaşlar. Pistteki uçak hareket etmediği için kinetik enerjisi yoktur. Cevabımız A. Bakın dönen pervane hareketli, dalgalanan bayrak hareketli, rüzgarda uçan yaprak da hareketli olduğu için kinetik enerjileri vardır. 19. Aşağıdaki cisimlerden hangisinde sadece potansiyel enerji vardır? Bu da sadece yüksekliği olacak arkadaşlar ama hareketi olmayacak. Havada uçan şahin uçtuğu için hareketlidir. Yüksekte olduğu için de potansiyel enerjisi vardır. Hareketinden dolayı da kinetik enerjisi vardır. O yüzden sadece potansiyel diyemeyiz. Yanlış. Kitaplıktaki kitap evet hareket etmiyor. Sadece yerden yüksek olduğu için potansiyel enerjisi vardır. Cevabımız B. 20. Kaydıraktan kayan bir çocuk için aşağıdaki enerji dönüşümlerinden hangisi vardır? Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor arkadaşlar. Çünkü kaydıraktan kayarken buradan kayan çocuk yüksekliğinden dolayı potansiyel enerjisi vardır. Bu da yer çekiminin etkisiyle arkadaşlar kinetik enerjiye dönüşür. Cevabımız A. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.